Tam dedikodumu yaparken ben geldim.
Vallahi yakalandım. Hoş geldiniz.
Gıybetimi yaparken ben mi geldim?
<laughs> Öyle oldu. Hayatım Cem Kotan geldi.
<laughs> Eşiniz mi?
Ee, evet, e, Fatih hoparlörü açtım da seninle konuşmak istiyor.
İsmi neydi? Ee, Fatih Bey merhaba.
Merhabalar Cem Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Tam benim dedikodumu yaparken ben gelmişim.
Aynen, aynen.
<laughs>
Dedikodumuzu yapıyorduk, üstünüze geldi.
Biraz tüyo verir misin? Ne konuşuyordunuz? İyi kötü hiç fark etmez. Eleştiriye açığım.
Eşim dedi ki ben dedi Cem Bey dedi dolaşıyormuş, esnafı dedi geziyormuş dedi. Ben iki tane oğlum var sizin bıyıklarınıza hasta.
Öyle mi? Bıyıklarımı seviyorlar. Bak buna çok sevindim. <laughs>
Ee, Cem Bey e, belediye başkanlığı seçildiği zaman diyor randevu alsak da diyor kendi ofisinde bizim çocukları tanıştırsak olur mu diye bana soruyor.
Olur. Sözümüz söz olsun. Tamam. Sözleştik o zaman. Sizi bekliyorum o zaman. Eşinize kartımı vereceğim. Oradan e, haberleşelim. Olur mu? WhatsApp'tan da yazarsanız Fatih Bey ona göre de randevuleşiriz. Olur mu?
Olur Cem Bey.
Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ay çok sevindim, çok teşekkür ederim.
Hadi sağ olun. Rica ederim. Ne demek?
Ben bu arada yani sizin hayranınızım, inanılmaz derece hayranınızım.
Öyle mi?
Böyle yani inşallah, e, inşallah kazanırsınız, çok mutlu olurum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Kazanacağız, kazanacağız.
Sürekli takibinizdeyim, böyle ne bileyim işte inşallah kazanırsınız ya, çok mutlu oldum.
İnşallah, inşallah. Tamam, kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz, size kendinize bakın.
Tamam, eşinize selam söyleyin.
Aleykümselam.
Çocuklar yerimi öpün, olur mu?
Tamam, getireceğim yanınıza.
Tamam, görüşürüz. Tabii bekliyorum.